Ve duvar bekliyor olabilirler. O ses mon değil mi? Money. Helal. <laughs> Adam uçuyor ana. Hiç pişman değilim senin olma. Helal, tamam, tamam. Her şey yalandı verjan can kaldı. Verecek sana tövbesi olmayan günahkardı. Yeri dolmayan hiç sanmıyorum atar mıydım? Adım adım hatırladım bir sen vardın beni bana mahkum etti bıraktın. Mum misali rüzgara sönecek umutlarımı gömdüm gördün mü? Bir hayli yorgun düşecek kanatlarını kırmış özgürlük peşinde bir kuş gibi. Daha çok söz var da bir ruh Ama hiç pişman değilim senin.